Evet Yusuf Bey, ne gibi şikayetleriniz var? Bana anlatır mısınız?
Baş ağrılarım çok. Sırtım da ağrıyor.
Sırtınız da ağrıyor, evet. Buralar ağrıyor, baş ağrısı var. Evet. Önce özel bir masaj yağımızla güzelce bir masaj yapalım.
Anlat abi, yaparken anlat.
Evet. Güzel. Önemli noktalardan yapacağız. Çakra bölgelerinden, meridyen bölgelerinden yapacağız sana. Kulak arkasından. Ondan sonra efendim. Ağrılar buradan böyle geliyor değil mi sen? Büyük bir ihtimalle başına vuruyor. Buradan böyle başına doğru geliyor. Her gün ağrı oluyor mu? Zaman zaman mı geliyor bu ağrı?
Her gün ağrıyor.
Teşhis koyuldu mu doktor migren falan dedi mi size?
Migren var.
Migren var evet. Maalesef işte migrenin ilaçla hiçbir tedavisi yok. Sadece ilaç geciktirir migren ataklarını. En iyi faydalı tedavi hacamat. Migrenin esas sebebi beyne yeterince oksijen gitmiyor. Damarlar tıkanıyor. Ondan sonra efendim yine buralardan biz vücuttaki pıhtıları hacamat yöntemiyle söküp ataraktan.
Abdullah Bey, bunun seansı kaç tane? Mesela bu baş ağrısı çözümü kaç seansta çözülüyor? Kalıcı bir çözüm var mı?
Tabii yani seanslarına gelirse mesela ayda bir kere olmak üzere 4-5 seans arka arkaya gelirse %50-60 oranında iyileşir. Daha sonra seanslara devam edebilir. Senede 4 kere gelebilir, 5 kere gelebilir. Her mevsim yaptırırsa bu migren rahatsızlığı tamamen giderebiliriz yani.
Yani o problem tamamen gidiyor mu yoksa?
Ya en azından gitmese bile şey yapıyoruz yani. Bu atakları çok hafifletiyoruz.
Orayı bence yapmayalım ya. O tam orta kısmı. Şu an yapalım.
Evet arkadaşlar, Abdullah Bey'in özel kliniğindeyiz. Burası Belçika'nın Limburg bölgesi. Zaman zaman geldiğimizde çekiyoruz. Televizyon kanallarında, YouTube'da meraklılar için söyleyelim. Değerli kardeşimizin yeri Belçika'nın Limburg bölgesi Heusden Zolder'da. Çok kolay. Heusden Sentrum'una gelmeden kilisenin hemen yanı, rotondonun başında. Bunu mutlaka yapın. Bize zaman zaman açıklıyor ama bu faydalarını bir anlatsın bize bakalım. Hem işini görsün. Evet.
Tabii şimdi anlatayım. Panik atak için çok faydalı, migren ağrılar için çok faydalı, yorgunluk için çok faydalı bir tedavi. Mesela sabahları zor kalkıyorsanız, öğleden sonra üzerinizde bir yorgunluk falan varsa mutlaka hacamat olun derim yani. Çünkü vücutunda bakıma ihtiyacı var. Nasıl arabamızın yağını, filtresini değiştiriyorsak vücutunda bu şekilde bakıma ihtiyacı var. Vücut sırt bölgesinde pıhtılaşmış kanların, toksinlerin, iltihapların dışarı atılması gerekiyor.
Bize anlatabilir misin? Hacamatın dışında neler yapıyorsunuz? Şöyle tek tek kalem kalem anlatın.
Hacamatın dışında diş beyazlatma yapıyoruz. Daha sonra tatuajları siliyoruz. Cilt bakımı yapıyoruz. Daha sonra efendim sedef daha çok kaygı, endişe, stres gibi rahatsızlıklardan kaynaklanır. Bu gibi durumlarda vücutun hormonal dengesi bozulur. Biz hacamatla ne yapıyoruz? Vücutu resetliyoruz. Hormonal dengesini efendim düzene sokmaya çalışıyoruz. Vücutta biriken atıklar, toksinler vücutunda kan dolaşımını etkilediği için çok büyük bir faydası var yani bu hacamatın. Yani 3000-5000 yıl öncesinde yapılan bir tedavi. Zaman zaman sedef hastalar da geliyor, migren olanlar da geliyorlar. Yani iyi sedef hastalarında iyi sonuçlar aldık bu şekilde tedavi yaparaktan. Yani Yusuf kardeşimiz de inşallah bu rahatsızlık gideririz. Bugün başı ağrımaz. Yarın daha böyle dinç kalkar. Enerjik olur. Ama yani kendisine bir şey koyması lazım. Bu stresi yenmesi gerekiyor. Üzerinde varsa stresi yenmesi lazım. Ya sinirliyse biraz kendisine hakim olması gerekiyor. Geç yatmaması gerekiyor. 10'da mesela en geç yatakta olması gerekiyor. Çünkü vücutumuz gece 11 ile 3.30-4 arasında derin uykuda bu hormonal dengeyi sağlıyor. Bu hormonlar gece uykumuzda salgılanıyor. Eğer siz geç yatarsanız, uyumazsanız sabaha kadar bu hormonlar hiçbir zaman salgılanmıyor. Vücut böyle agresif olduğu gibi dinç de olamıyor. Böyle ruh hali böyle karma karışık oluyor. Odaklanma hiç olmuyor. Ondan sonra efendim gündüz bu sefer ne oluyor? Gece uyumadığı için uyku geliyor. Stres meydana geliyor. Bu problemler yenmesi lazım. Gece en geç saat 10'da yatakta olunması gerekiyor. Ve mümkünse karanlıkta yatılmalı. Sessiz bir ortamda yatılmalı. Özellikle migren rahatsızlığı olanlar sessiz ortamda ve karanlıkta yatmalılar. Ve derin uykuya geçmeleri gerekiyor. Derin uykuya eğer geçemiyorlarsa kesinlikle kesinlikle.
Uykusuz kalmayacak yani. Abdullah Bey, hastalarınız genelde erkek mi yoksa bayan mı?
Genelde erkeklere tedavi yapıyoruz.
Çok mu yoruyorlar erkekleri?
Evet. <laughs> Evet. Evet, şimdi bana Belçika'nın her tarafından gelen olduğu gibi Brüksel'den, Anvers'ten, Liège'den gelenler var. Aynı zamanda Hollanda'dan yakın sınırlardan, Almanya'dan gelenler de var. Hatta Fransa'dan gelen bile oldu yani. Beni takip edenler Facebook'tan, Instagram adresimden, Türkiye'den var, Almanya'dan var, Hollanda'dan var. Dünyanın dört bir tarafından var yani. Ben size bir anımı anlatayım. Amerika'da, yani burada Belçika'da oturup da Amerika'da yaşayan bir Türk gencimiz bir rahatsızlığa yakalanıyor. Yani çocuğu olmuyor bir türlü. Ama her şey normal olduğu halde çocuğu olmuyor. Orada araştırıyor, bakıyor. Doktorlar bir çare bulamıyorlar. Koskoca Amerika'da. Bir de ben diyor alternatif tedavileri deneyeyim diyor. Alternatif tedavilerden hacamat gözüne çarpıyor. Hacamat araştırıyor, yaptırmak istiyor ama Amerika'da kimseyi bulamıyor yani Amerika'da bulunduğu yerde. Böyle bir tedavi yapılmıyor. Bir de diyor ki Belçika'ya gittiğimde diyor yaz tatilinde diyor bir bakayım diyor. Beni Facebook'tan buluyor, tanışıyoruz, geliyor. Ben 3 tedavi yaptık, sonra Amerika'ya gitti. Aradan bir sene geçmedi, çocuğu oldu. Bana fotoğraflarını gönderdi.
Arkadaşlar bakın bu ciddi bir hikaye.
Gerçekten ciddi bir hikaye yani.
Siz telefonunuzu da söyler misin kendi ağzından ve buraya bir de siz tarif edin.
Evet, 0485 48 10 02.
Peki yurt dışından aradıkları zaman?
Yurt dışından genelde şey yapıyorlar yani bilgi almak için arıyorlar. Yani buraya gelme imkanı olmuyor genellikle. Ama yani tatile gelenler var mesela, burada annesini, babasını veya kardeşini görmek isteyenler var. Onlara da yapıyorum.
Peki hastaların ayağına gidiyor musunuz?
Özellikle hastaların ayağına şu anda gitmiyorum maalesef. Çünkü benim için bayağı bir zor oluyor.
Mesela yatalak olan var mı mesela gelemiyor?
Ya önceden birkaç sefer gittim ama yani şu anda çok yoğun olduğum için gidemiyorum maalesef. Hem yani burası steril bir ortam. Buralar her zaman temizleniyor. Ultraviyole lambamız var. 24 saat onunla temizlik yapıyoruz. Ozon jeneratörümüz var. Onlarla temizlik yapıyoruz. Bir de kullandığımız malzemeleri taşımamız biraz zor oluyor. Mümkün değil yani maalesef. Evet, şimdi çocuğu olmayanlarla ilgili de bir bilgi vereyim. Çocuğu olmayanlar için uyluk bölgesinden bu bölgelere, bu bölgede kalçanın üzerine, karaciğer bölgesi, safra kesesi bölgesi, bu bölgelere tamamen yine şakra bölgeleri var, meridyen bölgeleri var. Bu bölgelere yapıldıktan sonra tedavimiz tamamlanmış oluyor. Bu şekilde çok kişi yani çocuk sahibi oldular. Zaten İran'da da bir üniversitede bunun tıbbi açıklaması yapılmış. Literatüre girmiştir yani. Genellikle bu şekilde yapılıyor. Yani alternatif tedavi her zaman faydalı bir tedavi. Yani yan tesiri kesinlikle yok. Vücut uyarılıyor. Erkeklik hormonları bu şekilde maksimum seviyeye çıkıyor. Çok faydalı bir tedavi yani.
Peki Abdullah Bey, açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Siz de buraya geldiğiniz için ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.